Adı Atatürk, anlamı Türkiye, anlamı Cumhuriyet. Başta Ulu Önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü, silah arkadaşlarını ve bu vatan uğruna canını feda etmiş tüm şehitlerimizi
En onurlu sayfalarından birini AYVALIK'IN DÜŞMAN İŞGALİNDEN KURTULUŞUNUN 103. yıl dönümünü kalplerimizde gurur, gözlerimizde sevinç ve minnetle kutlamak için bir aradayız. 103 yıl önce bugün bu sokaklarda özgürlüğün sesi yükseldi. Yıllarca süren acıların, işgalin, haksızlığın ve baskının ardından Ayvalık'ın güzel insanları kendi kaderini kendi elleriyle yazdı. O gün sadece bir kent kurtulmadı. O gün bağımsızlık ateşi bu topraklarda yeniden alevlendi. Ayvalık'ın özgürlüğü aynı zamanda doğasına, kültürüne, denizine, zeytinine sahip çıkmak demektir. Bugün bizlere düşen görev bu mirası koruyarak geleceğe taşımaktır. Gösterdiği direnç, millet olmanın, tek yürek olmanın en anlamlı örneği oldu. Ve çok geçmeden
Bulutlar içinde başın, hilali kucaklar her vatandaşın. Geçse de asırlar, tazedir yaşın, o kadar leventsin, fidan gibisin.
Gözümde tüter damların, sakız kokulu çamların, türkü söyler akşamların, bana kendi sesim gelir. Su içtim kaynaklarından, gölgelerinde uyudum.